Yağmurdan kaçarken doluya tutulduk. Yedi bela Recep öldü diye seviniyorduk. Yerine daha beteri geldi.
Aslında baş belası Muhteşem Bey.
Evet, evet, Muhteşem Bey.
Bu sefer kravatlı eşkıyalar geldi. 50 bini alan zavallı göçüp gidiyor.
Gitmesin de ne yapsın?
Yahu 50 bin liraya bu devirde ev kurulur mu?
Muhtar da ortak onlarla.
Allah kahretsin.
Peki ne yapacağız?
Başımızda Şaban abi gibi bir adam olacaktı ki bizi kurtarsın.
İyi söyledin. Seçimle bir de muhtar yapardık onu.
Haklısın, tam muhtar olacak adam. Ama hapiste. Mahkemesi bile bitmedi daha.
Bitmemesi daha iyi. Aramızda şöyle biraz para toplayıp sıkı da bir avukat tuttuk mu?
7 kişiyi öldüreni Adalet Bakanı bile kurtaramaz.
Bu mahalleyi de Şaban'dan başkası kurtaramaz.
Biz de mahkemeye çıkar, vuran o değildi deriz.
Yemin ederiz, mahallenin kurtulması için yalancı şahitlik yaparız.
Ya Şaban kızarsa o zaman ne yaparız?
Kızmaz. Biz ne yapacağımızı biliriz. Kalkın arkadaşlar!
Susun! Oturun! Susun! Sen anlat!
Beyanım benden önceki şahitlerin aynıdır hakim bey. Recep'i öldüren başkasıydı. Siyah paltolu, iri yarı, aslan gibi biriydi.
İtiraz ediyorum hakim bey. Ben aslan gibi değil miyim?
Tamam tamam, sen de aslansın, otur.
Zapta geçirin. Hakaret davası açacağım.
Tamam tamam, sen de aslansın, otur.
Aslanım değil mi?
Listede 47 tanık daha var. Dinleyeceğiz. Evet. Biraz çabuk olalım, evet.
O değildi.
Vallahi başkasıydı.
Bu adam sinek bile öldüremez Yargıç Bey.
Bak şuna ya.
Yemin ederim hakim bey o değildi. Vallahi gözlerimle gördüm.
Bunda adam öldürecek surat var mı? Şu surata bakın.
Bende Vahşi Batı'nın kovboy suratı var.
Sen sus!
Var o surat. Zapta geçirin.
Kur'an evliya çarpsın başkasıydı.
Çarpsın da gör ananın fotoğrafını.
Susun!
Tövbe tövbe!
Karar! 52 görgü tanığının kesin ifadelerine dayanarak ve de delil yetersizliğinden tahliyesine.